Böyle bağırıyor, çıkmak istiyor ama çıkamazsın. Çünkü çok bulaşıcı. Virüse bağlı bir hastalığı var. Şu anda durumu iyi. Dün ateşi kırk üç dereceydi. Diş etlerinde kanama vardı. İştahsızdı. İki gün hiçbir şey yemedi. Böyle yanında durursam mutlu oluyor. Hep sevilmek istiyor. Ee, tipi çoğu kişi için cazip gelmeyebilir. Herkes Scottish istiyor, şunu istiyor, bunu istiyor ama e, bu canlılar bir pencere, bir ev ve içinde ne zengin ruhlar barındırdıklarını hayal edemiyoruz, düşünemiyoruz. Ee, her biri çok özel ve değerli. O sebeple e, cins hayvan istemek bana çok acizce geliyor. Yani insanoğlunun gelişim basamaklarında ne kadar geride kaldığının bir göstergesi olarak geliyor. Şimdi bu kalisivirüs çok bulaşıcıymış. Benim de balkonda bir sürü hayvan var. Ee, ve bu çok sırnaşık olduğu için, böyle sevgi delisi bir kedi olduğu için bütün kedilere sokuluyor. Ee, o yüzden biraz izole etmek istiyorum, ayrı tutmak istiyorum ama burada bayağı bir bağırdı. Şöyle çantaya getirdim. Çantaya alışkın çünkü balkonda da yatıyor. Havalar ısındı artık ama geceleri tabii ki on ikiden sonra soğuyor. Yani biz hala bir battaniye, bir yorganla yatıyoruz. Ee, kartonun içine bir tane battaniye bıraktım sarılsın, ısıtsın kendini diye. Normalde hep iki kedi birlikte yatıyordu. Küçüklükten beri birlikte büyüdüler çünkü. Ee, büyüğü gitti sanırım o kızışma döneminde. Bu zavallının tabii hastalıktan e, kızışma dönemine girecek takati yok. Çünkü e, ağız içinde kuvvetli bir kanama var. Diş etleri şiş. Halen diş çıkarıyor. Hala bebeksi bir yapıda zaten. Hareketlerinden de anlaşılıyor. Ee, bir de ben ilçe dışına git, e, şehir dışına gittim. E, şehir dışına gidince de işte oğlum baktı. E, oğlum da tabii böyle ciğerdir, tavuktur yapamaz. Hani haşlayamaz. Kendisi zaten sevmiyor kokusunu, e, istemiyor evde böyle kokusu sindiği zaman hoşlanmıyor. O yüzden kuru mama vermiş. Tabii bu da kuru mamayı yiyemeyince ağzının içinde yara var. E tabii e, bizim çocuk da bilmez böyle şeyleri. E, bu yemek yiyememiş. Yani bir günde on kadar kedi geliyor. Nereden bilsin her birinin durumunu çocuk? Sonra tabii bu zayıfladı. Bir geldim iki kilo falan vermiş. Bayağı bir kilo kaybetmiş yemek yemediği için. Ee, ben hemen ciğer haşladım, tavuk haşladım, verdim. E, veteriner hekim de işte bir tane antibiyotik verdi. B vitaminleri kompleksi içeren bir tane bağışıklık güçlendirici verdi. İşte böyle.
Şu anda izole tutmaya çalışıyorum. Dışarıda bir de hiç uyuyamadı çünkü e, sabaha kadar bu köpeklerin sesini dinledik. E, dinlenemeyince de bağışıklığı güçlenmiyor. Tıpkı bizlerdeki gibi yani. Bizim organizmamız nasıl çalışıyorsa onların da öyle. Mesela idrar yollarında tıkanıklık olabiliyor, taşlar oluşabiliyor, böbrek hastalıkları olabiliyor, nörolojik hastalıklar olabiliyor. Her şey olabiliyor yani. Onlar bir can. Nasıl ki bizler hasta oluyoruz. Büyüklerimiz hastanede yatınca Tanrı'ya dua ediyoruz. Onu kurtar diyoruz. Yani Yaradan işte hepimizi özel yaratmış. Ama biz zannediyoruz ki dünyadaki bütün nimetler bize sunulmuş. Biz insanoğluna sunulmuş. Ah ah işte böyle. Yemek yerken hatta ne olmuş? Abo, abo bu ne? Abo ilacı bırakmış. Eşek seni. Ye, bütün tavukları yemiş, ilacı bırakmış. Ben de zannediyorum dişi çıktı. Şimdi bunu tekrar ete koyup tekrar yedirmem lazım.